Dur, ses başladı mı? Başladı. Heh, tamam. Şu sorunsuz başlayacak mı artık? Heh, tam başlamış. Yanlışlıkla. İşte bir T D Bells oynuyorum. Buradan hemen kule seçiyorum kule seçmede. Yerinden hemen seçmem gerek. Hemen şu. Pardon, bu değil. Bu, bu, bu. Bu. Benim bir tane stratejim var. Onu, o stratejiye göre gideceğim. Yani çok güçlü bir tane karakter var. Onu koyabilir miyim bilmiyorum. Belki koyamam. Ama ilk önce bununla başlıyorum. O kesin, yoksa yoksa kaybederim. İşte kuleleri koyuyoruz. Ben T D S videosu çekmiştim. Hafiften orada anlamışsınızdır o mantığı. Ama burada işte burada işte öyle zombiler falan yok. Zombileri oradaki gibi durdurmuyorsunuz. Burada direkt balonları durduruyorsunuz. Mesela ben yere bir tane balon engineer koydum. Bir tane upgrade'ini yaptım. Ve şimdi de kuleler koymaya başladım. Turret koyuyor. Yani T F ikideki gibi. Anlayanlar anladı. Hiç anlatamam ne olduğunu. Bir tane oyun ama hiç anlatsın yok. Uzun bir süre oyun çek, oyun hiç neredeyse çekmeyeceğim. Tabii gelecekte olur da şu anlık hiç çekmeyeceğim. Çünkü zaten bilgisayardan çekilen bir oyun. İşte her bir tane balonların rengi değişiyor ve farklı güçlü oluyorlar. Mesela bu yeşiller çok daha güçlü. Onlar çok daha fazla hasar veriyor. Şimdi normalde bu stratejiyle kazanamazsınız. Çünkü normalde iki kere upgrade bastıysanız bir yere, üçüncüyü basamazsınız. Çünkü tier üçü almanız gerek. Ve onun için de şöyle bir şey var. Dart almanız gerek. Dartlar oyun kaybettikçe veya kazandıkça basitçe oynadıkça geliyor. Dartlarla yeni kuleler açıp bir de onların tierlerini açmamız lazım. İlk önce sadece tier bir geliyor. bir ve iki geliyor. Yani upgrade bir ve iki. Ve şu soru işaretine basarsanız onların upgrade'lerin ne işe yaradığı gözüküyor.
Oyun kısaca o kadar işte. Base'ini tırmanmaya çalışıyorsunuz. Ama bunu da böyle tek başına da oynayabiliyorsunuz ama çok bir anlamı yok. Burada ana olay çok değişik. Burada ana olay düşmanına karşı savaşmak. Yani burada tek başına oynayabilirsin ama pra- practice diye geçiyor. O yüzden çok bir anlamı yok. Evet, bir de bir yerin üçüncü upgrade'ini yaparsanız sanırım diğer yolu yapamıyorsunuz. E, yapabiliyorsunuzdur. Ben de ben bilmiyorum. Ben şu günler niye konuşamıyorum? Neyse. Şimdi bin iki yüzlük farm'a bekliyorum. Bu oyunun T D S farm'dan çok farklı bir şey var. Bu arada normalde bu böyle görünmezleri vuramıyor. Camo diye geçiyor bu oyunda. Camo detection falan var. Ona normalde vuramıyor ama üçüncü tier'ın sol upgrade'ini yaptığımda yere bir tane şey atıyor fark ettiyseniz. Eğer bu görünmez bir tane balona değerse veya metal balonlara, ki mermiden falan hasar almıyorlar, sadece patlamadan falan. E, onların öyle özel güçlerini kaldırıyor. Tabii yeniden canını yeni, canını yenileyenler de var ama onları hiçbir şey yapamıyor. Onlar hala yeniliyor. Hiçbir şey yapamaz onlara. Şimdi farmlarsam birazcık sıkıntıya düşürebilirim. Ee, neyse ben farmımı yapayım. Farm diğer oyundaki para veriyor ama para verme yani yolu değişik böyle. Direkt dalga geçtikçe size para vermiyor. Ben şu günler gerçekten konuşamıyorum. Şu araya koyabilirsem farm çok büyük. İşte sığmıyor hiçbir yere farm. Şu farm niye sığmıyor tam? Ee, böyle olmamıştı. Ya strateji daha mı iyiydi? Sanırım daha iyiydi. Yok, bu strateji hiç olmadı. İşte böyle yere muzlar bırakıyor. Hepsi altmış T L ediyor. beş dakika sürdü. Çok kısa. Rematch'e gitmeyeceğim hiç. Çok kötü stratejiymiş, ben anladım. Hayatta kalması zor. Direkt direkt ben normal stratejime geçeyim ya. Engineer o kadar güzel değilmiş. Engineer Monkey. Ben round başladıktan birazcık sonra uyurum. Oynarım. Gerçekten konuşamıyorum. Ee, sonra şey yaparım. Videoyu yeniden başlatırım.
Şimdi round beşe kadar geldim. Bu arada videonun başında öyle yapmış olabilirim. Çünkü numara yukarıya gitmeye başlamadı. Belki gözükmüyordur işte ki ekrana aldığı için belki gözük göstermiyordur kendisine. Bilmiyorum ama numara gözükmedi. O yüzden ben de yani bilemedim. Şimdi ben daha deminki stratejide Climbing Foam, Cleansing Foam ve de Nine, Nine Inch Nails falan upgrade'ini yapmıştım. Ama bu stratejide öyle bir şey yok. Bu strateji çok daha değişik. Ve bu stratejiyi tamamlayamıyorum bile. Tamamlayamıyorum. O kadar yani güçlü bir strateji ama yine hasar alıyorsun. Şimdi sadece bu bu yolu fullliyorsun. Cleansing Foam sayılmaz. ikiye kadar fullliyorsun. Ve bin iki yüz bekliyorsun ama farm koymuyorsun. Farm çok da önemli değil. Yani. Ama yine de koyuyorum. Para veriyorum. Koyamıyorum. Ama normalde koyardım. Videoyu yeni başlattığımdan beri işte dilim dönmezlik yapmıyor. Acaba hiç dönmeden sona kadar gidebilir miyim böyle? İmkansız ama. <laughs> Neyse. Level on beşte falan patlıyorsun çok fena bu stratejiyle bile. E param olmuş. Böyle en köşelere koymanızı söylerim çünkü bunu parmağım nereye giderse kule oraya geliyor. Bunun iki seviye, eğer bunu hiç upgrade basmadıysanız, tier upgrade basmadıysanız dükkandan bile, eğer iki kere sol upgrade'ini yaparsanız kendi kendine gidiyor ve çok güçlü oluyor. Durdurması imkansız öyle olunca. Şimdi öyle bıraktım. Enchanted Enchanted Instruments diye bir tane upgrade var. Görünmezleri görmesini sağlıyor. Çünkü şu an görebilirsiniz. Görünmezleri görebilir yapan şey upgrade'i basmadım onu. Çünkü gerçekten hani bu beş bin beş bak. Bunu daha güçlü yapıyor en azından o kadar para. Yani Cleaning Foam'ı yani bunu yani bu kadar upgrade'lemek için falan para gerekiyor. Yani Cleaning Foam upgrade'e eğer böyle farm koyacaksanız falan belki güzel olabilir. Böyle çok daha güzel. Direkt adamı de def etmek istiyorsanız. Ben def etmeye oynuyorum. Ben bir ara güzel bir strateji bulup başlatırım. Tabii ki de stratejiyi ben bulacağım. Aa, Downdraft upgrade'ine basmıştım. Yanlışlıkla şu upgrade'leri de basmıştım. Yanlışlıkla buna tier üç upgrade'ini bastım. Belki işe yarar. Belki düşmanım yani düşmanım hayatta kalırsa yapacağım. Ama hayatta kalacakmış gibi gözüküyor. Çünkü koyduğu yerler çok güzel. Ben hiç bu arada şu gemi olan şeyi almadım. Ne bileyim, bana gereksiz geldi. Aa işte burası, burada çok kötü patlıyorum. Çok fazla sarılıyorum.
Aa, quadra dart tam dörder dörder dart atıyor. Bu arada bunlar silah bile kullanmıyor. Dart atıyorlar. Bunları temizleyeyim hemen. Bunlar çok sorun yaratır. Sadece bu vurabiliyor. Ve şimdi üç yüzlük upgrade kaldı. Şaka gibi bir fiyatı var değil mi? üç yüz. dokuz yüzlük upgrade'den sonra. Bu upgrade basınca çok güzel oluyor. Bak kendi kendine gidiyor. Ben şu an kontrol edemiyorum. Donmuş bir de yani metaller duydunuz ama donmuşlar da varmış. Donmuş hiç göremedim. O kadar uzağa gidemiyorum. Bu arada gerçekten ama gerçekten adam yaşadı. Helal olsun. Bu kadar gelen hiçbir düşmanımı görmemiştim. Yani de direkt ölürlerdi. Hmm, şimdi hangisini yapsam? Aa, şunlar geldi. Şunlardan nefret ediyorum. Şu engineer'i satmak zorunda kalabilirim. Ya farm upgrade'ini yaptım. Bazı, bazılarını öyle normale dönüştürsün. Bazılarını normale dönüştürmesi işe yaradı mı? Evet yaradı. O engineer upgrade'i o kadar da boş değilmiş. O kadar da boş değilmiş. Tamam. Şimdilik bu kadar olsun. Ben de oyundan birazcık sıkıldım. Sıkıldım dediğim bu günlüğüne yani üç tur. Ve strateji gayet güzel bir çalışıyor. Ee, yani eğer para bekleyeceksiniz iki tane yeri var. Eğer ama çok fazla para kastığınız için ben de size bir tane göstereyim. Size bir tane şu kule varsa diyeceğim. Şimdi ne söylüyorum ki ya? Size hatta Cobra. Cobra için kasar mısınız bilmiyorum. Şey veriyor. E, para veriyor. Eğer bir tane upgrade yaparsanız her roundda ekstra artı artı seksen para veriyorsunuz, söylemiyorum. Burada da gerçekten çok fazla şey var. Benim size söylemek istediğim direkt Ninja Monkey. Ondan sonra Sniper Monkey'e kasın. Yoksa sonra buna kasın. Sonra Spike Factory'yi hiç almayın. Tövbe hiç alma. Neyse boşver. Banana Farm'ı çok almanıza gerek yok. İsterseniz alın. Direkt bunları atlayıp Dartling Gun veya Helipod alın. İkisi de çok güzel. Pilot. Pot ne ya? Ben bugünlerde konuşamıyorum. Neyse videoyu daha fazla uzatmayacağım. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.